A ve B birer doğal sayı olmak üzere kök içinde A kare B A kök B'ye eşittir. Gizem saksıya dikmiş olduğu fidanın boyunun cetveliyle aşağıdaki gibi ölçüyor. Aradan iki gün geçtikten sonra fidanın boyunun tekrar ölçtüğünde bir buçuk metre uzadığını görüyor. Buna göre Gizem'in en son ölçtüğünde fidanın boyu santimetre cinsinden hangisine eşit olabilir? İlk olarak fidanın şu anki boyunu bir ölçelim. Bakın nereden başlamış? dörtten başlamış. yirmi beş ile yirmi altı arasında yirmi beşe çok yakın bir yerdeymiş. Hemen öncelikle yirmi beşten bu dördü çıkarıyorum. Değerim yirmi bir çıkıyor. Yani şu an yirmi birden biraz büyük olacak. Kaç alalım? yirmi bir virgül iki, yirmi üç, yirmi bir virgül üç falan alabilirsiniz. Tamam. iki gün sonra ne olmuştu? bir buçuk metre uzamıştı. yirmi bir virgül ikiye bir buçuk değerini ekliyorum. yirmi iki virgül yedi, yirmi iki virgül sekiz falan o civarda bir değer çıkıyor. Yani sonuç olarak aralık olarak baktığınızda yirmi iki ile yirmi üç arasında bir değer oluyor. Şimdi ben bunların şıklardan hangisinin bu aralıkta olduğunu bulmam için bunları kök içine almam gerekiyor. yirmi ikinin karesi dört yüz seksen dörttür. yirmi üçün karesi beş yüz yirmi dokuzdur. Bunları yazdık. Yani şıklardan hangisi bu aralığa denk geliyorsa cevabımız o olacak. Hemen A şıkkıyla başlayalım. Ne diyor bana? sekiz kök altı. sekiz içeriye girer altmış dört. altmış dört ile altıyı çarparsanız üç yüz seksen dört yapar. Aralığa giriyor mu? Hayır. B şıkkımız dokuz kök beş. dokuz içeriye seksen bir diye girer. seksen biri beş ile çarpın. sekiz ile seksen ile beşi çarparsak dört yüz, dört yüz beş. Bu da dört yüz beş yaptı. Oldu mu? Yine aralığa denk gelmedi. Bu da elendi. C şıkkımız on iki kök üç. on iki içeri al. yüz kırk dört çarpı üç. Bunu da çarparsanız dört yüz otuz iki cevabına ulaşırsınız. Yine aralığa giremedik. Bu da değilmiş. Cevap D şıkkıymış. Bakalım hemen. on altı kök iki. on altı içeri alın. iki yüz elli altı çarpı iki. Bunu da çarparsanız iki yüz elli ile çarptığınızda beş yüz yapar. Buradan da on iki. beş yüz on iki yaptı. Evet. Bakın beş yüz on iki bu aralığa giriyor. Aradığımız cevap D şıkkıymış. Yarıçapı R santimetre olan çemberin çevresi iki pi r santimetredir. Aşağıda verilen O merkezli tekerleğin yarıçap uzunluğu kök iki bölü dört santimetredir. Bu tekerlek kök yetmiş iki kök iki metre uzunluğundaki bir yolda yuvarlanacaktır. Yolumuz böyle olsun. Burası yetmiş iki kök iki olarak gidiyormuş. Şuralarda bir yerde bittiğini varsayalım. Buna göre tekerlek yolu tamamlayana kadar toplam kaç defa tam dönüş yapar? Öncelikle çevre formülümüzden tekerleğin bir tur attığında gideceği mesafeyi bulacağız. Ne yapıyorduk? iki çarpı pi çarpı r, yani iki çarpı üç çarpı kök iki bölü dört yapıyorum. R kök iki bölü dört olduğu için.
Bunun paydası birdir. Çarparsanız altı kök iki bölü dört yapar. Bunu da sadeleştirirseniz altı ile dördü sadeleştirin. üç kök iki bölü iki cevabına ulaşırsınız. Yani tekerleğimiz bir tur attığında bu kadar mesafe gidiyor. Peki yetmiş iki kök iki gittiğinde ne kadar gider? Bunu da bölme yaparak bulacağız. yetmiş iki kök iki bölü üç kök ikiyi iki. Bu şekilde yazıyorsunuz. Bakın yetmiş iki kök iki bölü üç kök iki bölü iki. Bu da rasyonel sayılarda bölme kuralına giriyor. Birincisi şurası, ikincisini alttaki kabul ediyorsunuz. Bu ana kesir çizgimiz. Birinci aynen yazılır. yetmiş iki kök iki bölü paydasına bir yazıyoruz. İkinci ters çevrilir. Yani iki bölü üç kök ikiye döner. İstersen çarpabilirsin, istersen sadeleştir. Sadeleştirmek daha iyidir. Kök ikiler gitti mi? Gitti. İstersen yetmiş iki ile üçe bölelim. yetmiş ikiyi üçe böldüm. yedide bir kere, iki kere var. on ikide dört. yirmi dört kaldı. Kalan sayıları çarpıyorum. Yukarıda yirmi dört kere iki kırk sekiz. Aşağıda bir kaldı sadece. kırk sekiz bölü bir kırk sekiz tur diyoruz. Aradığımız cevap C şıkkı. Sorunun girişinde bize bilgiler vermiş. A kök B nasıl yazılır? Çarpma işlemi ve bölme işlemi nasıl yapılır? Bilgilerini vermiş. Bunu zaten biliyoruz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda mazot çeşitleri ve bu mazotların bir bidonu ile aracın gidebileceği maksimum yol miktarı verilmiştir. Tamam. İsa Bey aracında en fazla yol giden mazotu kullanmıştır. Tabloda verilen mesafelerin çarpımı kadar yol giden İsa Bey kaç bidon mazot harcamıştır? Bakın önce ne yapacağız? Hangisi çok onu bulacağız. Çünkü en fazla giden mazotu kullanacağımıza göre. Bunları kök içine alarak toplam değerlerini karşılaştıralım. onu içeriye alırım, yüz diye girer. yüz çarpı beş, beş yüz yapar. Bu ne yapıyormuş? Birinci bidonla kök beş yüz metre gidebiliyormuşuz. Hemen ikinciye bakıyorum. sekiz içeriye altmış dört diye girer. altmış dört çarpı yirmi yapıyorum. iki katı altmış dördün kaçtır? yüz yirmi sekiz. Yanına sıfır ekle. bin iki yüz seksen. Sonuncusu dördü içeri al. on altı. on altı çarpı yüz seksen. Bu büyük çıkacak galiba. on altı kere on sekiz. iki yüz seksen sekiz sıfır ekle. iki bin sekiz yüz seksen. Tamam, bulduk. Üçüncü mazotu kullanacağız. Bu tamam. Ne diyordu bana? Toplam gideceği, gideceğim mesafe bunların çarpımı kadar. O zaman yazalım. on kök beş çarpı sekiz kök yirmi çarpı dört kök yüz seksen yapacağım. Bu mesafeleri neye böleceğiz? Bir bidonun değerine böleceğiz. Bir bidonun için neyi kullanıyorduk? dört kök yüz seksen en fazla olan. dört çarpı kök yüz seksen. Burada çarpma yapmadan sadeleştirelim. Kök yüz seksenler gitti, dörtler gitti. Kalanlarla işlem yapıyorum. Ne kaldı geriye? Kalemimiz gitti. Evet. on kök beş çarpı sekiz kök yirmi. Kök içi birbiriyle, kök dışı birbiriyle. on kere sekiz seksen. Kök içi beş kere yirmi yüz. yüz dışarıya nasıl çıkar? on diye. sekseni on ile çarparsan cevabı sekiz yüz bulursun. Cevabımız C şıkkı.
Kenar uzunlukları sekiz kök altı ve on sekiz kök iki santimetre olan dikdörtgen biçimindeki kağıt şekildeki gibi eş dikdörtgenlere ayrılmıştır. Daha sonra kağıt üzerine bir harf çizilmiştir. Kağıda çizilen her harfin boyanmasında dokuz kök üç santimetre karelik alanı boyayabilen boya tüpünden kaç tane harcanır diyor. Önce biz boyanın alanını bulacağız. Harfin toplam alanını bulacağız. Bunu dokuz kök üçe böleceğiz. Bunu yapmak için de bakın harfimizin oluşturduğu dikdörtgenlerden bir tanesinin alanını bulmamız gerekiyor. Bunu da bu yanlarda verilen uzunluklardan bulacağız. Şimdi uzun kenarı için baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölmemiz gerektiğini görüyorsunuz. Hemen on sekiz kök ikiyi altıya bölelim. on sekiz altıya böl üç, üç kök iki. Yani dikdörtgenimizin, küçük dikdörtgenimizin bir tanesinin uzun kenarı üç kök ikiymiş. Kısa kenar için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize böleriz. sekiz kök altı bölü sekiz yaparım. Bu da zaten direkt kök altı yapacaktır. Kısa kenarımızın boyu kaçmış? Kök altı. Artık bir tanesinin alanını çarpma yaparak bulabiliriz. üç kök iki çarpı kök altı yapıyorum. üç kök iki çarpı kök altı, kök dışları birbiriyle, kök içleri birbiriyle üç kök on iki yapar. on iki de dışarı çıkarıyoruz. dört kere üçtür. dört dışarıya nasıl çıkacak? iki olarak. üç çarpı iki kök üç yapacak. Bu da altı kök üç yapacak. Tamam. Bir tanesini bulduk. altı kök üçmüş. Sayalım kaç tane karemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi cepte unutmayın. Bakın şuradaki yarımları birleştirirseniz bir tane olur sekiz. Şunları birleştir dokuz. Kaç olmuştu? dört, üç, yedi yani bunlar da dokuz yaptı. Tamam. Toplam kaç tane varmış? dokuz tane. Her birinin alanı neydi? altı kök üç. O zaman çarparak buluyoruz. dokuz tane altı kök üç boyayacakmışız. Çarparsak elli dört kök üçlük alan boyayacakmışız. Alanı bulduk. Artık boya tüplerine bölebiliriz. elli dört kök üç bölü dokuz kök üç yapıyorum. Kök üçler gitti. elli dördü dokuza böl. Cevap altı, yani B şıkkı olacak. Yukarıda kareköklü sayılarda belirli kurala göre oynanan oyuna ait örnekler verilmiştir. Buna göre bir numaralı çember içerisine kök altı yüz yazıldığında dört numaralı çember içerisinde aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır? Örneklerimizi incelediğimizde önce A kök B şeklinde yazdı, sonra yarısını aldı, sonra da bunun yaklaşık değerini olan tam sayıyı bulduğunu görüyoruz. Hemen kök altı yüz için aynı ifadeyi uyguluyoruz. Kök altı yüzü altı çarpı yüz olarak yazabiliriz. yüz dışarı çıkar, on kök altı.
Ardından on kök altının yarısını alırsak beş kök altı olur. beş kök altıya yaklaşık değer bulurken ne yapacağız? Önce içeri alacağız beşi. beş içeriye yirmi beş olarak girer. yirmi beşi altı ile çarparsak kök yüz elli yapar. Kök yüz elli kime yakındır? Kök yüz kırk dört ile kök yüz altmış dokuz arasındadır. yüz kırk dörde daha yakındır. Yani beş kök altı kime daha yakın diyoruz? on ikiye daha yakındır diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Yukarıda iki farklı bina arasındaki yol haritası verilmiştir. Bu yol haritası birbirine eş karelerle oluşturulmuştur. M noktasından yola çıkan iki araçtan biri kırmızı, diğeri mavi yolu kullanmıştır. Kırmızı yolu kullanan araç kök bin iki yüz kilometre yol gittiğine göre mavi yolu kullanan araç kaç kilometre yol gitmiştir? Bakın yolları görüyorsunuz. Karelerin kenarları üzerinden gittiği için her karenin bir kenarı eşit olduğundan dolayı biz sorumuzu kare kenar sayısı üzerinden çözeceğiz. Kırmızının gittiği kare sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane kare kenarı kadar gitmiş. Bu yirmi tane kaça denk geliyor? Kök bin iki yüze. Hemen kök bin iki yüz sayısını yirmiye böleceğim. Bir köklü sayıyı normal bir sayıya bölemeyiz. O zaman ben yirmi sayısını da kök içine alıyorum. Ya da bin iki yüzü dışarı çıkarabilirsiniz. iki yüz yirmiyi içeri almak daha kolay. Ben o şekilde çözmek istiyorum. yirminin karesi dört yüzdür sevgili gençler. iki kere iki dört, iki sıfır ekle dört yüz. bin iki yüzü dört yüze bölerseniz iki sıfır buradan, iki sıfır buradan. on ikiyi dörde böldüğünüzde kök üç olarak bulursunuz. Yani buradaki her bir karenin bir kenarı kök üç. Aynı işlemi mavi için uygulayacağım. Kaç mavi ilerlemişiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilerlemiş. Mavi eşittir altı tane kök üç. O da altı kök üç yapar. Cevabımız D şıkkı. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare ile hesaplanır. Ali keçisini bir ağaca uzunluğu beş kök iki metre olan iple bağladığında keçi on saat otlayabilmektedir. Otlama süresiyle keçinin otladığı alan orantılıdır. Eğer ipin uzunluğu altı kök iki metre olsaydı keçi aynı koşullarda en fazla kaç saat otlayabilirdi? Ne yapacağız? Alanları bulacağız. Saatle oran orantı konusu. yedinci sınıftaki oran orantı konusundaki doğru orantıyla cevabımızı bulacağız. Ağacımızın burada olduğunu varsayalım. İpimizin uzunluğu beş kök iki. Şimdi bu ipin etrafında bahçede döndüğü zaman nasıl bir hareket yapacak? Böyle dairesel bir hareket kadar mesafede hareket edecek keçimiz. Burayı kaç saatte bitirmişti? on saat. İkinci şartta diyor ki bu uzunluk beş kök iki değil de altı kök iki olsun.
Bu durumda bir daire daha çizelim. Orada ne yapacak? Şöyle bir alanda dolanacak. Tabii doğal olarak bu süre biraz daha uzun sürecek. Hemen alanlarımızı hesaplayalım. beş kök iki iç olan yarıçap için hesaplarsak ne yapacağız? Pi r kareden pi üç, r de beş kök iki'nin karesi diyorum. Ne yapacağız? üç çarpı beş kök ikinin karesi nedir? iki tane beş kök ikiyi çarpmaktır. Normalde kare alırken hem önü hem arkayı kare yapabilirsin. Ya da iki kez yazarsın, daha kolay. üç çarpı beş kere beş yirmi beş. Kök iki çarpı kök iki. Böyle uzun uzun yapmıyoruz ama yine de yazayım. Kök dört yapar. üç kere yirmi beş yetmiş beş yapar. Kök dört de ikidir. Cevap ne? yüz elli santimetre mi metre mi? Metrekare. Tamam. İkinci durum altı kök ikinin olduğu durum. üç çarpı altı kök ikinin karesi. Buradan ne yapacağız? altı çarpı altı pardon üç çarpı geri alayım, karalamış olmayalım. Pi çarpı altı kök iki çarpı altı kök iki. Çarpalım. üç kere altı kere altı yapacağız. Yani üç çarpı otuz altı çarpı kök iki kök iki ne yapıyordu? Az önce yapmıştık. Tekrar etmeyelim. Kök dört yapıyor. O da iki diye çıkıyor. Bunu da çarparsak üç kere iki altı. altı kere otuz altı da iki yüz elli altı mı yapıyor? Bakalım. altı kere otuz yüz seksen yapar. altı kere altı otuz altı, evet. iki yüz on altı yapıyormuş. Devam edelim. Ne yapacağız? Şimdi oran orantı kurarak son işlemimizi bulacağız. Ne diyoruz? yüz elli metrekarede on saat ise iki yüz on altıda kaçtır? Çapraz çarpıyorduk. iki yüz on altı çarpı on eşittir yüz elli çarpı x yapıyoruz. Her iki taraftan sıfırları sadeleştirelim. Buradan sıfır gitti. Buradan sıfır gitti. Ne kaldı? Kalan işlemleri yazıyorum. Bu tarafta iki yüz on altı kaldı. Karşıda on beş x kaldı. İşlemimizin son basamağı iki yüz on altıyı on beşe bölmek. Şurada yazıp bölelim. iki yüz on altı bölü on beş. yirmi birde on beş bir kere var. on beş çıkardım altı. altıyı aşağı indirdim. altmış altıda on beş. dört kere var. dört kere on beş altmış. Çıkardım altı. altıda yok. Bir sıfır koy, bir virgül koy. altmışta dört kere var. Ne çıktı? on dört virgül dört çıktı. X eşittir on dört virgül dört diyoruz. Şıklarda cevabımız D şıkkı olarak çıkıyor. A ve B birer doğal sayı olmak üzere kök içinde A kare B, A kök B'ye eşittir demiş. Bir ifade vermiş. Yukarıda verilen eşitlikte A ve B birer pozitif tam sayıdır. Buna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani kök beş yüzü A kök B şeklinde yazacağız. Rakamları toplayacağız. Hangisi olamaz? Hemen başlayalım. Kök beş yüz yazıyorum. Bizim çarpanlarımızı bulacağız öncelikle. beş yüzün çarpanlarını bulacağız ve çarpanlardan birinin tam kare olmasına dikkat ederek ayıracağız. İlk olarak ilk çarpan nedir? bir kere beş yüzdür.
Ne yaparız? bir dışarıya bir diye çıkar. bir kök beş yüz yapar. Değil mi? Zaten bu ilk ifademizle aynıdır. Yani kök içinde şöyle yazıyoruz. bir çarpı beş yüz. bir dışarı çıkıyor. Ondan dolayı yazıyorum. Buradan da beş yüz ile biri toplarsanız ne yapar? beş yüz bir. Şıklarda var mı? Evet. D olabilirmiş. Geçiyorum. Normalde iki kere iki yüz elli yazabilirsiniz. Fakat hem iki hem de iki yüz elli tam olarak dışarı çıkmadığı için işime yaramıyor. Çiziyorum. Ondan sonra çarpanları nedir? dört vardır mesela. dört kere yüz yirmi beş olarak yazabiliyoruz. Kök içinde bir daha yazayım. Normalde tek tek yazmaya gerek yok ama dört dışarı nasıl çıkar? iki olarak çıkar. yüz yirmi beş içeride kalır. Yani iki kök yüz yirmi beş olarak da yazabiliyoruz. Bunlardaki rakamları toplarsak iki artı yüz yirmi beş yüz yirmi yedi yapıyor. Bakın beş yüz bir çıkmıştı. yüz yirmi yedi yaptı. Bu da C şıkkında var. O da elendi. Devam ediyorum. beş kere yüz olarak yazabilirim. yüz tam kare mi? Evet, yüz tam kare. Yani ben şunu şöyle beş çarpı yüz olarak yazdığımda kök içinde yüz dışarıya on diye çıkacak. İçeride beş kalacak. on da beş de tam sayıdır. on ile beşi topla. on beşte olabilirmiş. Bu da A şıkkında. Cevabımızı B şıkkı olarak bulduk. Alternatif olarak devam ettiğinizde mesela yirmi beş kere yirmi de oluyor. yirmi beş beş diye çıkıyor. beş kök yirmi olabiliyor. Bunların rakamları toplamı da yirmi beş. Bu da olabiliyordu. Şıklarda olsaydı onu da eleyebilirdik. Ama cevabı zaten B şıkkı bulmuştuk. Bir sayıyı A kök B şeklinde yazmanın kuralını vermiş burada girişte. Geçelim. Aşağıda verilen farklı uzunluktaki dört halatın boyu cetvelle ölçülüyor. Buna göre hangi halatın boyu dört kök altıdır? Bakın fark ettiyseniz sayılar tam. Biz de dört kök altı ifadesini bir tam sayının karesinden yola çıkarak bulacağımız için buradaki dört kök altıdaki dördü içeri alacağız. dört kök altıdaki dördü içeri alırsanız nasıl girer? on altı olarak içeri girer. on altı ile de altıyı çarparsanız altı kere on altmış, otuz altı buradan doksan altı. doksan altı sayısını bulduk. Yani aradığımız ifade boy, aradığımız boy kök doksan altıya yakın bir ifade olacak. Bu da hangi tam karelere yakındır? Kök seksen bir ile kök yüze yakındır. Yani dokuz ile on arasında bir ifadedir. Yani bu halatların boyundan arayacağımız ifade dokuz ile on arasında bir sayı olacak. Hemen başlayalım. A şıkkındaki halatımız ikiden on bir buçuğa kadar. on birden iki çıkar. dokuz buçuk boyunda. Şartımıza uyuyor mu? dokuz ile on arasında mı? Evet. Cevabımız A'ymış. Diğerlerini de test edelim. üçten başlamış on buçuğa kadar. on buçuktan üç çıkar. yedi buçuk. C şıkkı sıfırdan sekiz buçuğa kadar. Zaten direkt sekiz buçuk. D şıkkı dörtten on dört buçuğa kadar. on dörtten dört çıkar. on buçuk yapıyor. Zaten şartımızı sağlayan neydi? dokuz buçuktu. Cevap A şıkkı.
Alanı yüz elli metrekare olan bir evin odaları ve salonu dışındaki bölümlerin alanları toplamı otuz iki metrekaredir. Salonun alanı metrekare cinsinden doğal sayı olup odaların alanları toplamından büyüktür. Salon kare şeklinde olduğuna göre bir kenar uzunluğu en az kaç metredir? Bak çok karışık duruyor. Şunu bir özetleyelim. Ne var? Odalar var. Salon var. Bir de salon ve oda dışında kalan diğer kısımlar varmış. Tamam. Verilenleri yazalım. Ne diyordu? Diğer kısımlar otuz ikiymiş. Tamam, burası otuz ikiymiş. Bir de neyi vermiş? Oda, salon ve diğerlerinin tamamı da yüz elliymiş. İkinci cümlede ne diyor? Salonun alanı doğal sayı ve odalardan fazla. Yani salonun alanı şöyle yapalım. Salonun alanı büyüktür odalar. Bu şekilde kendimize bir tablo oluşturduk. Şimdi hemen ne yapacağız? Önce yüz elliden otuz ikiyi çıkarıp salon ve odanın toplamını bulacağız. Çıkarırsak yüz on sekiz cepte. Şimdi ben bunları birbirine paylaştıracağım ve en az olmasını istediğim için salonun, salon ve odayı birbirine çok yakın yapmaya çalışacağım. Ondan dolayı önce bir yüz on sekizi ikiye bölüyorum. on birde iki, beş kere var, beş kere iki on. Çıkardım on sekiz, on sekizde iki dokuz kere var. Bakın elli dokuz çıktı. Yani ben her ikisini eşit alsaydım elli dokuz olacak. Fakat salon büyük olduğundan dolayı ben odadan bir metrekare alacağım. Çünkü doğal sayı virgül alamıyoruz. Bunu altmış yapacağım. Odadan bir tane vermiştik. O da elli sekiz metrekare oldu. Tamam. Odayla da işim bitti. Ben salonun alabileceği en küçük değeri bulmuş oldum. Bana ne diyordu? Salonumuz bir kare şeklinde yermiş ve alanı altmış metrekare en az oluyormuş. Bu tarz durumlarda kenarı nasıl buluyorduk? Kenar içerideki alan hesabının karekök kadardı. Kök altmıştan hesaplıyorduk. Bunu da ne yaparsın? dört kere on beş olarak yazarsın. dört dışarıya çıkar. Cevap iki kök on beş olur. Bir kenar uzunluğu en az iki kök on beş oluyormuş. Cevabımız beş.